Merhabalar hocam.
Merhaba.
Tam anlamıyla saç ekimi nedir?
Ee, öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Doktor Ekrem Civaş. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bu yana saç cerrahisiyle uğraşıyorum. Saç ekimi tam olarak saç köklerinin dökülmemeye programlanmış bölgeden, yani donör dediğimiz bölgeden alınarak saçların olmadığı bölgeye nakledilmesi işlemidir. Ee, hem kadınlarda hem erkeklerde yapılabilen bir işlemdir. Ee, daha çok tercih ettiğimiz, en çok yaptığımız alan genetik saç dökülmeleridir. Bunun dışında yara, yanık, iz gibi durumlarda da saç ekimi yapılabilmektedir. Ee, saç ekiminin başarısı doğru hasta seçimi ile başlar. E, işlemin doğru yapılması, köklerin doğru alınması, e, canlı alınması işlemin en önemli aşamalarını oluşturur.
Peki hocam, saç ekimi işlemi ağrılı bir işlem midir?
E, saç ekimi tamamen lokal anestezi altında yapılan bir işlem. E, anestezi yapılırken küçük, e, ince, e, çok fazla can yakmayan e, iğneler kullanılmakta. Bu iğnelerle yapılan anestezi sonucunda işlemin tamamı ağrısız bir şekilde tamamlanabilmektedir. E, bu lokal anesteziyi yaparken bütün kafayı çepeçevre uyuşturmaktayız. Burada işte yaparken çeşitli yöntemlerle burada da hastanın hissini, duyduğu ağrı hissini azaltabiliriz. Genellikle hastalar işlemin ağrısız geçtiğini, hiçbir rahatsızlık hissetmediğini söylüyor. Lokal anestezi kısmı için söylüyorum. İşlemin kendisi zaten ağrısız. İşlemden sonra da hastaların ağrısı genellikle olmuyor. Ağrısı olan hastalar için de basit ağrı kesicilerle, basit ağrı kesici önerilerimizle ağrıları geçebiliyor işlemden sonra.
Hocam bir de hastalarımızın en çok sorduğu sorulardan biri, işlem ne kadar sürer?
Evet. İşlem süresi yapılabilir, yapılacak greft sayısı, hastanın cildinin durumu, anestezinin hızı gibi faktörlerle, faktörlerle ilgili olmakla birlikte ortalama yedi ile dokuz saat arası diyebilirim. Full bir ekim için, yani maksimum ekim için. Ee, işlem süresi ortalama yedi dokuz saat.
Peki hocam bir diğer soruda ortalama kaç greft yapılabiliyor saç ekiminde?
Maksimum açıklığı olan bir hasta için konuşuyoruz. Öyle mi?
Hı hı, evet.
Evet. E, maksimum açıklığı olan bir hasta için donörüne bağlı olarak e, üç bin iki yüz ile üç bin beş yüz greft arası almak ideal greft sayılarını oluşturuyor. Bunun üzerindeki sayılar hastanın donörüne zarar verebilmekte. E, biz bunu gözetiyoruz. Yani işlem esnasında bir santimetre kare içinden hastanın donörüne zarar vermeyecek sayıda greft almaya çalışıyoruz.
Hocam peki greft sayılarından sonra hastalarımız ikinci seansı sormakta.
Evet.
İkinci seansımız yapılabiliyor mu? Her hastada olabiliyor mu?
Şimdi genellikle ben kendi yaklaşım olarak işlemi planladığımda tek seans üzerinden planlamayı doğru biliyorum. Çünkü ikinci seansı yaptırıp yap, yapıp yapamayacağınız, hastanın yaptırıp yaptıramayacağı e, kesin olmadığı için Tek seansta maksimum, hastayı tatmin edecek maksimum doğal sonucu almaya çalışıyoruz. Evet, ikinci seans, hatta bazı hastalarda üçüncü seans bile yapılabilir. Bu, bunun için de araya en az bir yıl süre koymak gerekiyor. Çünkü bu sürenin içinde yaptığımız operasyonlarda hastanın henüz e, donör bölgesinde iyileşme ve saçların çıkışı tam olmadığı için gereksiz e, işlem yapılmış bölgeye yeni ekim, köklerin alındığı bölgede de yeni travmalar yaratabilir.
Sonuçlarımız doğal oluyor mu hocam?
Modern saç cerrahi teknikleriyle neredeyse yüzde yüz doğal sonuçlar yaratabilmek mümkün. Doğal sonucu belirleyen en önemli faktör hastanın saç çizgisinin ayarlandığı nokta, hastanın yüzüne uygun olmalı, hastanın donör kapasitesine uygun olmalı. Saç sıklığı bölgelere göre doğru ayarlanmalı, saç açıları greftlerin konulacağı bölgenin, deliklerin derinliği doğru ayarlanmalı.
Hı hı.
Bunların tümü bir arada yapıldığında, yani planlama, saç çizgisinin doğru bölgede ayarlanması, greftlerin doğru alınması, bütün greftlerin homojen olarak sağlam alınması saç ekim sonucunun neredeyse yüzde yüz doğal olmasını sağlayabiliyor.
Peki hocam, bir soru daha eklemek istiyorum.
Tabii ki.
En çok kadın hastalardan soru gelmekte. Saç ekimini kadın hastalarımıza önermekte misiniz?
E, saç ekimi kadınlarda erkeklere göre biraz daha e, özellik arz ediyor. E, özellikle ileri saç dökülmesi olan kadınlarda, yani açıklığın ileri boyutta olduğu ve saçları aldığımız kafanın arkasında bulunan donör dediğimiz bölgedeki yoğunluğu yeterli olan hastalarda, yeterli olan kadın hastalarda evet saç ekimiyle iyi sonuçlar alabilmekteyiz. Ama buna uygun olan hasta sayısı erkeklere oranla daha az. Çünkü erkeklerin saç ekiminden beklentisiyle kadınların beklentisi arasında farklılıklar var. Bu sebeple doğru adayı seçerken ikisi arasındaki bu farklılıklara dikkat ederek hastaları seçmek lazım. Yoksa saç ekimi kadınlar için travmatik, e, işlemin sonucunu görme zaman olan, zaman alan bir durum olduğu için eğer sonuç da istediği gibi olmayacaksa hayal kırıklığıyla sonuçlanabilir.